Güzel bir çevre, topluluk, komünite yaratmışım. Gerçekten kaliteli mesajlar geliyor yani. Çok fazla hatta film tavsiyesi, kitap tavsiyesi, deriz sen şunu seversinler falan geliyor. Biz iyiyiz bu arada. Bu benim takipçilerim değil. Biz kendi aramızda bayağı güzel oturttuk. Aman bizim yani daha da bazen korkuyorum. Çok büyürsek hani bize uymayan insanlar gelip dahil olacak mı? Şu an Instagram'daki 50 bin kişi mesela çok iyiyiz kendi aramızda. Mis gibi. Hiç mesela hani Ramazan'da sen nasıl bira içersin falan diyen olmadı. İşte sen vay efendim şu fotoğrafını niye koyarsın falan diyen olmuyor. Arada böyle küçük küçük tabii ki saçmalayanlar oluyor. Onları da uyandırıyoruz. Biz burada böyleyiz diye. Çok iyiyiz. Sizi çok seviyorum. Çok mutluyuz. O yüzden bunu daha uzaklardaki insanlara söylüyorum gerçekten. Hello. Bu arada bu videoyu çıplak ayakla çekmemek için size özel çorap giydim. Çünkü ayaktan tiksinenler var aslında. Gerçekten kendi ayaklarımı bayağı bir seviyorum ama hal hal falan da takmıştım. Şimdi gereksiz linç yemeyeyim dedim. O yüzden böyle Osman Aga <laughs> stilimle karşınızdayım. Evet. Çıkmış olduğum tatilde paylaştığım bir tane Instagram postu bayağı ses getirdi. Üzerine de çok tartışmalar oldu. Postun konusu şuydu. Ben kendim bana sorulmasından rahatsız olduğum ve başka insanların da sorulduğu zaman rahatsız olduklarını düşündüğüm bazı soruları listeledim ve bir görsel olarak paylaştım. Çok fazla insan destek olurken bir o kadar çok insan da ne var bu soruların sorulmasında, kim niye rahatsız oluyormuş, bunları konuşmayacaksak ne konuşacağız ki diye itiraz ettiler. Şimdi o sorular duduf duf duf. Yeni şeyim de bu oldu sürekli. <laughs> Ne olduğunu söylemeden ima ede ede konuşma, ondan sonra acaba ne bu sorular? Evet, şimdi o yüzden dedim ki galiba hani soruların hangileri olduğunu net olarak sıralamakla birlikte şu soruları sormayın diye neden sormayın kısmını tam netleştiremedim. Çünkü Instagram'daki açıklamada yani haliyle bir destan yazamadım. Kısaca yazıp geçmiştim. O yüzden dedim kanalım ne güne duruyor? Biz bu kanalı niye açtık? Biz bu evimizin kapılarını bu kameralara neden açtık? Neden salonumuzdayız bugün? Neden? Çünkü iç dünyamızı paylaşalım diye. O yüzden şimdi neden bu soruların sorulmasını istemiyorum söylüyorum. Hadi bakalım hodri meydan. Şimdi Instagram'ımıza giriyoruz. DM'lerimizden çıkıyoruz. <laughs> Ve evet, birinci soru. Evinin kirası ne kadar? En çok sorulan şey. Birincisi güzel kardeşim. Ben bu evde oturuyorum, sen bu evi tutamayacaksın. <laughs> Yani muadili diye bir şey yok. Benim karşı komşumu buradan çok daha, ay karşı komşum inşallah duymuyordur da yani daha... <laughs> Apartmanın içinde fiyatlar değişiyor, tamam mı? Yani aynı apartmanın içinde aynı katta bile bir ev bir fiyata, diğer ev diğer fiyata. Yani o yüzden bir kere zaten bunun senin için bir mantığı yok. Karşı apartman bambaşka fiyat. Yani kime göre neye göre herkes kendince bir eder belirliyor. Dolayısıyla zaten hani bu şey değil ki Nike ayakkabı aynısından hani dükkanda gider alırsın diğerini. Öyle bir şey değil. O yüzden zaten mantığı yok. Ha neden sormamalıyım diyorsan, birincisi bunun üzerinden benim ne kadar kazandığım üzerine bir tahmin yürüteceksin. Belki diyeceksin ki geri zekalı, o kadar 3 kuruş maaşın hepsini gidiyor eve veriyor. Belki diyeceksin ki o demek ki bu kadar verdiğine göre hayvan gibi para kazanıyor. Hayvan gibi para kazanıyorsa benim mesleğimle ilgili bir şeyler söyleyeceksin. Az kazanıyorsam mal diyeceksin, bu kadar çalışıyor da bu kadarcık mı kazanıyor? Her türlü senin benim kazancımla ilgili, hayatta neye ne kadar para harcadığımla ilgili bir fikrin olmaya başlayacak. Ve bu açıkçası bence hiçbirimiz için iyi bir şey değil. Yani özellikle mesela bir kurumda, böyle bir şirkette çalışıyorsanız bir insanın mesela ev kirası belki sizin maaşınıza yakın bir şey. O zaman o benden çok mu kazanıyor diye bileneceksiniz. Belki o ailesinden destek alıyor, belki birikmişi var, belki bilmem ne, bilemeyiz işte yani. Ama böyle şeylerin bir ucu açıldı mı artık konuş Allah konuş olmuyor. Ben de çok konuştum, o yüzden bir sonraki soruya geçiyorum. Eski sevgiline neden ayrıldın? Ya bitmiş, geçmiş. Sana ne? Sana ne? Yani kim şöyle diyerek ayrılıyor? Abi ilişkimiz o kadar iyi ki ayrılalım bence. Böyle bir şey yok. İlişkide belli ki bir şeyler sıçmış. Yani kötü giden bir şeyler olmuş. Hatırlanmak istemeyen tatsız anılar var. Kim neden size eski sevgilisi neden ayrıldığını ya da işte kocasından karısından neden boşandığını anlatmak istesin ki? Yani hangi ayrılık hikayesini anlatırken <laughs> ho ho ho, ay bir şampanya patlatalım da içelim falan diyoruz ki yani. Şampanya patlatacaksak yine hayatımızı patlatırız. Yani o yüzden geçmişi mazi, yenmişe kuzu derler. Böyle bunları bırakıp biraz geçmek lazım. Kimseye de siz magazinel zevkinizi tatmin edeceksiniz de böyle kurcuklayıp kurcuklayıp kötü hatıraları deşmenin, o insana hatırlatmanın, bir daha yaşatmanın anlamı yok bence. Benzeri şeyler bu arada hastalıklarla ilgili de geçerli. Çok bence kurcalamamak lazım. Altından ne çıkacağı belli olmuyor. Hiç hamile kaldın mı? Bu soru anlayamıyorum zaten. <laughs> Yani tam olarak sana neyle zaten bence tartışmanın bitiyor olması lazım. Abi ne demek hiç hamile kaldın mı? Benim çok aldığım bir soru. Yani kaldıysam ne yapacaksın? Kalmadıysam ne yapacaksın? Hani ne bileyim, amacın kürtajla ilgili bilgi almaksa git bir kadın doğumcuya sor yani. Ben kesinlikle bunun uzmanı değilim. Başka kadınlar da bu soruyu çok alıyor mu bilmiyorum ya da sosyal medyada aktif olmakla mı ilgili? Ama yani sağlıkla ilgili konuları böyle kişisel hikayesini merak ediyorsanız zaten etmeyin. Eğer amacınız medikal bir konuda bilgi almaksa zaten doktora gidin yani. Ona buna sorulmaz yani. Benim buram ağrıyor sence neden denmez. Doktora gidin sorun yani. O yüzden hiç hamile kaldım mı sorusu tartışmak bile istemiyorum. Saçmalık. Oradan buraya yazmadığım diğer şu soruya geleyim. Hamile misin?
Ben bu potu bir kere şöyle kırmıştım. Twitter'da çok yürüyen bir tweetim olmuştu hatta. Bir sabah kuaföre gittim. Kuaför de sabah 8.30'da açılıyordu, unutmuyorum. Erken gitmiştim ilk yeri ben kapayım diye. Bir kadın daha benim gibi uyanık olduğu için erken gelmiş. Adam da böyle hortumla yıkıyor bir yandan, işte paspas yapıyor falan. Biz de böyle ikimiz kenarda bekliyoruz. Bir de şeyin de gerginliği var. Yani ikimiz de erken gelmişiz. Kim önce girecek? Ben de o yüzden o gerginliği dedim kırayım. Hani kadınlarımızda böyle bir düşmanca bir tavır olmasın. Ondan sonra kadın da şöyle oturuyordu. Ben de dedim <laughs> hamile olunca dedim insan hep dedim elini karnına koyası geliyor. <laughs> Değil mi dedim, kadın ben hamile değilim dedi. <laughs> Yani gerçekten yer yarılsaydı da <laughs> yerin dibine <laughs> girseydim yani kendimce ortamı ısıtacağım diye yani. Olabilir yani işte kadın hafif kiloluymuş ama mesela bunu asla dememem lazımdı. Yani o kadının Allah bilir ne kadar kötü hissetti kendini. Yani kilosuyla ilgili. Belki hamile olmak istiyordu, kalamıyordu, o geldi aklına falan filan. Yani insan üretmek bayağı ciddi bir iş. Birçok insan için zor olabiliyor. Kimisi partner bulamadığı için yapamıyor. Tek başına büyütmekten korkuyor. Kimisi belki işte kendisinden ya da partnerinden dolayı üreme sistemleri el vermiyor. Belki maddi durumları yetmiyor. Her şey yolunda ama o yüzden yapamıyorlar. Çok hassas bir konu. Kimseye hamile misin? Ne zaman hamile kalacaksın? Çocuk yapmayı düşünüyor musun? Düşünmüyor musun? Sen mi bakacaksın? Yani sana mı dediler biz çocuk yapınca sen bakacaksın diye? Sizin böyle bir göreviniz yoksa sizi hiç ilgilendiren bir şey de yok yani. O yüzden bunlar da hassas konular. Bunları da hiç kurcalamayın. İnsanların özeline bu kadar girilmez. Bir insan kendisi size anlatmak istiyorsa tabii ki anlatır. Çok yakın arkadaşınızdır, hissedersiniz o yakınlığı. Ama tanımadığınız, etmediğiniz iş yerinde aynı ofisi paylaşıyorsunuz da bir insana gidip de bunlar sorulmaz. Arada telefon kilitlendi. Bak çok hararetli konuşmuşum. Ne zaman evleneceksin? Sana ne? <laughs> Yani bu soru neden sorulmaması gerekiyor? Birincisi, evlenip evlenmek istemediğini bile bilmiyor birçok insan. Yani evlilik birçok insan için de bence şöyle bir şey. Evlilik bir hedef değil. Yani bir insanla çok gaza gelip çok romantik bir şey yaşarsın. Belki hiç evlenmeye inanmıyor olduğun halde ikna olursun. Ne olacağı belli olmaz. Ama evliliğe mesela inanmayan da birçok insan var. <laughs> Ve ne zaman evleneceksin sorusu bir kere şu açıklamayla başlaması gerekiyor. Gerçekten evlenmek zorunda mıyız? Ve yani o zaman karşıdaki insana bir tartışma başlıyor. Çok gereksiz bir tartışma. Çünkü kimse kimsenin fikrini değiştirmek zorunda değil. Sen inanıyor olabilirsin herkesin evlenmesi gerektiğine. Sen o yolda devam et. Ben de kendi yoluma devam edeyim. Ama boşu boşuna seninle bu tartışmayı hiç yaşamayalım. Çünkü benim senin fikrini değiştirmek gibi bir niyetim yok. Seninle tartışarak vakit kaybetmek gibi bir isteğim hiç yok. O yüzden yani benim özel hayatım. Ben ister evlenirim, ister evlenmem.
Yani sana mı kaldı? Bak ne kadar sinirliyim bu videoda ya. <laughs> Ne yapayım? Bunlar sorulmaz. Yani sinirliyim çünkü o insanların hepsini yaşayabileceği şeyleri düşünerek sinirleniyorum yani. Birçok insanla çünkü tanıdığım öyle insanlar da var hani hayır bana bunu soramazsın falan diyemiyor. Söylemek zorunda hissediyor. Mesela evinin kirası ne kadar sorusunu cevaplayan bir sürü arkadaşım var. Söylüyorum cevaplamayın. Ne demek yani? Ona ne? Sen söyle yani bu evimi tutacaksın diye böyle biraz laf sokmayı örtüyorum insanlara. Ayda ne kadar kazanıyorsun? Bak şimdi. En delirdiğim şey yani ayda ne kadar kazanıyorsun? Yani sana kazandığımı söyleyeyim, sen de başla otur yorumlamaya o zaman. İşte hangi kıyafetten kaç tane alabilirim, neyi nasıl yapabilirim? Aa sen de o kadar çalışmıştın, benim kadar kazanıyor musun? Ya da tam tersine enayi bu kadar emeğe, bu kadar kıçını yırtmaya bu kadar mı kazanıyorsun diyeceksin. Her türlü bir yargın oluşacak. Yani bence insanları tam tersine etiketlerinden olabildiğince ayrıştırmamız gerekiyor. Yani cinsiyet kimliğimiz bile çok fazla geliyor bana. Kadın, erkek yani arasında olan da birçok insan var. Kendisini daha arada bir yerde hisseden transseksüeller var. İşte bu LGBT'nin açılımı olan bir sürü bir sürü bayrağın farklı renkleri var. Yani bir insanı kadınmış, erkekmiş, zenginmiş, fakirmiş, işte aptalmış, zekiymiş. Böyle birçok etiket takıp kafamızda bir yere oturtmaya çalışıyoruz. İlla böyle bir o arşivde bir insan etiketleriyle yerini alacak. İşte çok kazanan, az kazanan. Sana ne ki yani? Sana ne ki derken size de yani bu soruları soranlara da kızmak için değil yani. Gerçekten sana ne? Yani ne ifade edecek ki? Durduk yere sen de o insanı olduğu insan olarak görmeyeceksin. Yani belki komik bir insansa onun yerine zengin olarak görmeye başlayacaksın sadece ya da fakir olarak görmeye başlayacaksın. Bilme. Ne kadar çok şey bilmezsen o kadar o insanın sadece insan olduğunu bence fark edersin, hatırlarsın. O yüzden maddi etiketleri hele unutalım yani. Burnun estetik mi? Bak şimdi. Yani eğer amacınız, ay ben hayır işte doktor tavsiyesi isteyeceğim, belki çok beğendim. Benim burnumu güzel yapan doktor seninkisini o kadar güzel yapacak diye bir şeysi yok. Belki benim kemiğim iyi, kıkırdağım iyi, derim ince. Yani belki o gün doktor iyi günündeydi, sana hangoverken gelecek falan filan. Bin tane şey var. O yüzden benim burnum estetik mi değil mi? Yani sen doktor tavsiyesi için bunu sormanın hiçbir manası yok. Verebileceğin hasarlar şu olur. Bir kere herkesin içinde böyle şeyler sorulmaz. Belki ben burnumu estetik yaptırdım ve herkesin içinde söylemek istemiyorum. Gözün lens mi? Belki kız yani gözünün yeşil olduğunu zannedilmesini istiyor. Yani illa gözün lens mi diye herkesin içinde sorup onu küçük düşürmenin ne anlamı var? Lens de lens yani. Ya aç internette yazıyor ne kadar lens çeşidi var, kaç paraya yani. Kendine uyanı çekilmiş 2000 tane fotoğrafı da var farklı farklı kızların. Seç beğen al. İşte kadınlar soruyor mu, kızlar soruyor mu sitesi var. Gir.
Ne kadar doktor varsa bin tane yorumu var. Benim kız kardeşim de plastik cerrah. Her gün okuyor oradan yani. Bütün hastalar girip yorumunu yapıyor. Yani bir o buruna mı kaldı? Yani mesele güzel bir burunsa söyleyeyim size. En iyi plastik cerrahlar en pahalılar. Yapacak bir şey yok. Yani çok ucuz ama çok iyi diye bir şey hiçbir meslekte yok yani. İyi yapan insan çok para istiyor. O yüzden öyle hani çok güzel burunmuş aynısından ben de yaptırayım diye bir şey yok. Her insana göre de zaten değişiyor bunlar. O yüzden bu sorulara da gerek yok. Bir de ben şunu da aşalım ya. Yani bu kadınlara yapılan şey baskısı. Oran estetik ya, dolandırdın bizi. Niye abi? Yani sana Tanrı ya da her neye inanıyorsan DNA'n, genetiğin verince sen onu hak ettin. Nereden ne münasebet? Parasını verip yaptırınca dolandırdın yani. Eğer seninle çiftleşip üreyip çocuğumuzun defolu çıkmasından korkuyorsan bir nebze anlayabilirim ama onun dışında ne ki? Yani televizyona çıkan bir kadının bir yerini yaptırmasını daha iyi görünmek için gayet anlayabiliyorum. Ama sen bunu işte gerçekte o ünlüyü estetiksiz hali diye böyle ifşa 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 ifşa, yani sayfa sayfa ifşa eden magazin sayfaları mesela acayip sinirleniyorum. Okey güzelleşmiş, parası yetmiş, yaptırmış. Ne güzel. Yani neden şey yapıyoruz ki? O zaman şöyle de bir şey mi var? Zenginlik sadece işte babadan anneden parası olanlar zengin olmalı. Sonradan para kazananlara sonradan sonradan yaptın. Öyle bir şey var mı yani? Bu hayattaki bütün her şey hayalleri olan insanlar için yani. Herkes hayallerin peşinde koşsun. Sadece güzelleşmek, para sahibi olmak değil tabii ki. İçini zenginleştiren de çok kötü, çok cahil bir aileye de doğabilirsin. Kendin uğraşıp kitap okuyup içini zenginleştirdiysen ne güzel. Sonradan kazanılan bütün güzellikler güzeldir bence. Aa Deniz, ne güzel bağladın seni çakal. Evet. Dinin ne? Ne kadar saçma bir soru. <laughs> Ne kadar saçma bir soru. Yani benle aynı ibadethaneye gelip orada mı takılmak istiyorsun? Amacın ne? Yani din kadar insanları bölen, kavga çıkaran bir konu daha yok. Bu soruyu zaten şu an ben de burada tartışmayacağım. Çünkü tartışırsam eminim üzerine başka bir kavgalar ben de izleyenlerle, birileriyle ederim. O yüzden bu soru sorulmasın. Herkesle inandığı her o ne ise artık Tanrı, tanrılar, işte o tanrıya hangi peygamber üzerinden gidiyor, hiç gitmiyor olabilir, hiç inanmıyor olabilir. Herkesin kendi özeli, mahremi. Bunlara hiç karışmamak lazım. Kaç sevgilin oldu? Hani ikinci el araba alıyor olursun da sorarsın hani bu kaç kilometre yaptı. Hani gerçekten çünkü yıpratır o arabayı. <laughs> Hani motoru kayışı bir şey gider. Bir insan yani <laughs> yaşadığı ilişkiler kendi <laughs> Yani kendi geçmişi, onun tarihidir yani. Bir ülkeye kaç savaşı girdi gibi yani o insanın kişisel geçmişi, yaşanmışlıkları. Yani kaç sevgilisinin olduğunun başka bir insanı nasıl bağlayabileceğini hiçbir şekilde anlamıyorum. İnsanlar çünkü ilişkilerle yıpranmazlar. Yani yıprandıkları olur ama bazı ilişkilerde de çok şey zenginlik katarlar kendilerine, gelişirler, öğrenirler. Yani o yüzden iyi ya da kötü şeyler değildir ilişki yaşamak. İnsanlık halidir. Kaç sevgilinin olduğu üzerinden bir insana <laughs> hani karşılığında ne vereceksiniz, niye bu soruyu soruyorsunuz? Hiçbir anlam veremiyorum. O yüzden bu soruyu da sormasak iyi olur. Ha neden sormamalıyız? O insana ne şeysi olur? Durduk yere size niye sayısını söylüyor ki yani? Onunla ilgili Orta Doğu ülkesinde yaşıyoruz. İleri geri konuşulacak. İsminin de sorun olduğu olacak. Bir sürü magazin malzemesi çıkacak. Aa şununla da takılmış, bununla da şey yapmış. Bunlara hiç gerek yok. Hepimiz birbirimize dediğim gibi insan olarak bakalım. Hangi ilaçları kullanıyorsun? <laughs> Abi bunu da anlamıyorum. Trendyol linki verir gibi ben şu ki o bence onları bile anlamıyorum yani. Nemlendirici de bile cilde göre değişiklik gösterir. Benim kullandığım ilacın gidip aynısını eczaneye sen mi yazdıracaksın yani? Herkes kendi doktoruna gider. Doktor ne lazımsa verir. Ay demek Deniz'in kafası Xanax'la <laughs> buralara gelmiş. Ben de patlatayım bir kutu. <laughs> Yaşayayım şu kafayı diye bir şey yok yani. Bu arada buradan da yeri gelmişken açıklama yapayım ama bu soru üzerinden değil aslında. Çok merak edilmişti hani depresyonumu aşabildim mi, atlatabildim mi? Artık hiçbir ilaç kullanmıyorum. Uzun zaman da oldu aslında. Anksiyetem de yok, depresyonum da yok. Ha, geri gelir mi? Gelebilir. Ama şu an bir ilaç kullanmıyorum. Neden söylüyorum? Ben kullanırken çok korkmuştum. Ben artık ilaç bağımlısı oldum işte, bitti hayatım, hep böyle yaşayacağım artık falan diye. Öyle bir şey yokmuş. O yüzden ilaçla ilgili benim kadar korkularınız varsa öyle bir şey yok. Geçici bir süre kullanıp ayağa kalkmak için çok güzel yardım olabileceğiniz şeylermiş. Ve neden bu kadar kilo aldın? Neden bu kadar kilo verdin? Buna sana ne değil, şöyle okkalı bir tokat patlatmak istiyorum. Çok moralim bozuktu, depresyondaydım, kilo aldım. Kanser hastalığı atlattım ya da atlatamadım, kilo verdim. Çok kötü bir ayrılık yaşadım, yemeden içmeden kesildim. Belki uyuşturucu bağımlılığım var, o yüzden hayvan gibi yemek yiyorum ya da veriyorum. Bunun altında genellikle çok iyi hikayeler çıkmıyor. Yani bir insan bilinçli olarak kilo alıyorsa ya da veriyorsa zaten size kendini anlatma hevesli olur. Sibel Can gibi sürekli o 27 kilo daha verdim diye ortaya çıkar söyler zaten durur. Yani duyarsınız. O yüzden söylemeyen bir insana neden bu kadar kilo aldın, neden bu kadar kilo verdin gibi soruları sorarsak yine hoş olmayan yerlerini onun kurcalamış oluruz. Bence hiç gerek yok. Yani illa magazin istiyorsanız magazine çıkan zaten bir sürü kendi isteğiyle insan var özel hayatını paylaşan. Onları okuyabilirsiniz. Ya da işte kendimiz anlattığımız kadar influencerların da hani özel hayatına dahil olabilirsiniz. Ama illa gidip kapısına dayanıp zorla konurta konurta açıp bunu söylemeden edemeyeceğim. Influencer'sın sen zaten, hayatını açıyorsun, söylemek zorundasın.
Bu şunun gibi. Ben seni evime davet ettim. Kibar bir insan olarak, misafir olarak getirdim salonuma. Oo, açtın artık evini kanka göreceğiz deyip yatak odamda komodinin çekmecelerini kurcalamaya kalkarsan ben seni camdan aşağı atarım. Öyle bir şey yapamazsın. Ben ne kadar izin veriyorsam evime o kadar gezebilirsin. O yüzden de ben sana özel hayatımı ne kadar açıyorsam sen de o kadarını tabii ki de dahil olacaksın. Yani bir yazar sana otobiyografisinde bir şeyini anlattı diye aa artık o kadarını öğrendik geri kalanı olmaz, kimde o yattığını söylesene diyemezsin. Yani Sezen Aksu şarkısında sana birisiyle yattığını ima ediyor diye kanka artık kim olduğunu da söylersin yani dahil olduk hikaye diyemezsin. İnsanlar kapısını ne kadar açarsa o kadar girersin. Burada çizgi başlıyor. Buradan ötesi yasak diyorsa müzede bile yok mu? Yani ne yapıyorlar? Yağlı boya tablonuna buraya kadar yaklaşabilirsiniz diyor. Zarar vermeyeceğiniz tabloya seviye bu. Buradan ötesi diyor artık yağlı boya tablomuz tehlike altına yaklaşamazsınız diyor. Yani o yüzden birazını açtı diye bir insan tamamına dahil olma hakkınız yok. Mini etek giydiğinde diye tecavüz edemezsin bir insana giydi diye. Onun gibi aynen yani. O sana bacağını buraya kadar göstermek istiyor olabilir. Buradan sonrasında seks yaparım ben diyemezsin. Hayır. Sınırlarımızı korumayı bileceğiz. Bak nasıl yine müdüre gibi gerildim. <laughs> Üzgünüm. Had sınırı aşıldığı zaman ben geriliyorum. Beni germeyin. Son olarak da Instagram'da o konuda neden paylaşım yapmadım? Arkadaşlar kimsenin Instagram hesabı belirli gün ve haftalar kitabı değil. Yani bir gün içerisinde aynı anda gelen mesajlara inanamazsınız. Hani anlıyorum işte SMA hastası bebek de var. İşte bir yandan Boğaziçi'nde direniş de devam ediyor. Bir yandan işte kediler de hala yuva arıyor. Ama ben bunların hepsini paylaşmaya kalkarsam benim hesabım bir ilan panosuna döner. O zaman gerçekten ben yok olayım, ben gideyim bir ilan panosu hesabı açayım, orada sürekli paylaşım yapalım. Yani hepsine yetişmem mümkün değil. Tabii ki de duygusal olarak yakın olduklarımı, ister istemez kendime uygun bulduklarımı, bir şekilde bana dokunanları paylaşıyorum. Herkes için böyle. O yüzden insanlara baskı yapıp da sen o konuyu paylaşmadın, sen o konuda duyarsızsın diyemezsiniz. Yani tabii ki duyarlı ya da değil belki bilmiyorum ama duyarlı olmak zorunda da değil bu arada. Ama sadece duyarlı olduğumu herkese göstereceğim. Aman beni geride kaldım zannetmesinler diye paylaşmak zorunda da değilim. Bu arada şöyle bir şey de olduğunu düşünüyorum. Sözüm meclisten dışarı ama kendi çevremdeki insanlarda da böyle biraz. Mesela kadın tacizcisi olduğunu bildiğim insanların böyle bayrakla en önden giderek ne taciz mi kadınların yanındayım falan diye böyle çok paylaşım yaptığını, zorbalık yapan insanların işte eğer zorbanla arkadaşsam hemen bana DM at diye paylaşımlar yaptığını çok gördüm. O yüzden bir insanın bir konuda duyarlı gibi davranıyor olması da gerçekten duyarlı olduğu anlamına gelmiyor. Tam tersine o konuda günahkar olduğu için ortaya çıkmasın diye iyice o konuda sesimi duyurayım ki hiç akıllarına bile gelmeyeyim. Başka hedeflere gitsinler, hedef şaşırtayım diye düşünen de çok oluyor diyorum. Ve artık bu videonun sonuna geliyorum. Kaldı geriye cevap <laughs> soru.
Evet, bu kötü şakamı da yaptıktan sonra. Evet.
Bir şey merak ettim.
Buyur Berk'cim.
Hiç böyle takipçilerinle küfürlü bir kavga yaşadın mı?
Takipçilerimle yok.
Aynen. Ya da sana DM'den bir tane takipçi.
Direkt blokluyorum eğer saygısı bir şey olursa ama gerçekten de çok nadir yaşadığım bir şey. Güzel bir yani circle diyeceğim. Güzel bir çevre, topluluk, komünite yaratmışım. Gerçekten kaliteli mesajlar geliyor yani. Çok fazla hatta film tavsiyesi, kitap tavsiyesi, Deniz sen şunu seversinler falan geliyor. Biz iyiyiz bu arada. Bu benim takipçilerim değil. Biz kendi aramızda bayağı güzel oturttuk. Aman bizim yani daha da bazen korkuyorum. Çok büyürsek hani bize uymayan insanlar gelip dahil olacak mı? Şu an Instagram'daki 50 bin kişi mesela çok iyiyiz kendi aramızda. Mis gibi. Hiç mesela hani Ramazan'da sen nasıl bira içersin falan diyen olmadı. İşte sen vay efendim şu fotoğrafını niye koyarsın falan diyen olmuyor. Arada böyle küçük küçük tabii ki saçmalayanlar oluyor. Onları da uyandırıyoruz. Biz burada böyleyiz diye. Çok iyiyiz. Sizi çok seviyorum. Çok mutluyuz. O yüzden bunu daha uzaklardaki insanlara söylüyorum gerçekten. Daha kendi bilmez insanlara. Umarım bu videoya denk gelir birileri. Ya da kendini belki bilmezlik değil, belki iyi niyetle soruyordur bu soruları ama hani ne zararı olacak ki diye düşünüyordur. Belki bu soruyla sorgular birileri kendilerine. Çünkü olabilir yani hiçbirimiz yani inanılmaz entelektüel ve aydın bir bebek olarak <laughs> doğmuyoruz. Her şeyi yolda öğreniyoruz. O yüzden gerçekten de bilmemek değil, öğrenmemek ayıp diyorum. Ve sonuna gelirken eğer kanalımı ilk kez izlediyseniz ve o atar gider severim <laughs> diyorsanız <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de destekliyorum seni Denizciğim, haklısın. Sormasın artık kimse kimseye bunları diyorsanız like'ı patlatın. Yorumlarınız varsa ya da bence şu soruları sormayalım diyorsanız da aşağıya ekleyin ki şöyle çarşaf çarşaf sergileyelim orada. Şu sorular da sorulmasın diye. Mesela benim bir tane daha aklıma geldi. Doktora tezin ne zaman bitecek? Sormayın. Çok şikayet eden oldu benim postun altında. Bittiği zaman bitecek. Albüm ne zaman çıkıyor diye şarkıcılara da sormayın. Onlar da çok şikayetçi. <laughs> Özelden yazdılar. Zaten hepsi götlerinden alev çıkıyor yani. Baskı altında albüm çıkarmaya çalışıyorlar. Ne zaman çıkıyor diye. Kitap için de aynı şekilde kitap ne zaman geliyor demeyin. Diyorum ve yeni video ne zaman gelecek diye de sormanızı engellemek için bir sonraki videoyu hemen şimdi çekiyorum. <laughs> Bunun arkasından patlatıyorum. Sizleri çok öpüyorum. Güle güle.